Ne kendime ne de başka aptallara acı çekiyorum. Tüm yaratıcı insanlar matematiği sevmez. Çünkü yaratıcılığın en az olduğu konuların başında gelir. Sizinle el sıkışmak isteyen bir kişinin genellikle bir planı vardır. Stil tasarımı, eskimeye yönelik tasarımdır. Bu küçük bir gezegende, ikincil bir güneş sisteminde işlenen anlamsız kötülüklere bir son gibi görünmüyor. Ve biz küçük ölümlüler, evrenin gözünde önemini kaybetmeye devam ediyoruz. Genç erkekler savaş yapar ve savaşın erdemleri genç erkeklerin erdemleridir. Cesaret ve gelecek için umut. Sonra yaşlılar barış yapar ve barışın kötülükleri yaşlıların kötülükleridir. Çok iyi olmayan herkesin alkışı, olası düşmanlık düzeylerinin tam ölçüsünden başka bir şey değildir. Biz özürlerin çağında yaşıyoruz. Özürler, sahte olsalar da gerçek olsalar da imparatorluk kurucularının, köle sahiplerinin ve farklı inançlara zulmedenlerin torunlarından ve bizim gözümüzde yanılgıya düşen erkeklerden beklenir. Dolayısıyla 85 yaşında olan biri olarak yakında özür dilemek istiyorum. Görünüşe göre erkek, beyaz ve Avrupalı olduğum için özür dilemem gerekiyor. Şimdiye kadar bilinmez olmanın ne kadar iyi olduğunu hiç bilmiyordum. En son bilinmez olduğum zaman tanınır olmaya çalışmakla meşguldüm ve görmezlikten gelmenin avantajlarını fark edemedim. İngiliz aktörler için bir şövalyelik noktası, uşak oynamalarını sağlamak. O ağlamaya başladı. Annesi kendini muazzam bir yüksekliğe doğrulttu. Bir çocuğa söylenebilecek tek korkunç şey diye havladı ve zavallı çocuğu sürükleyip götürdü. Belki haklıydı ama umarım şimdi 30'lu yaşlarında olan çocuk ikinci el, çocuksu sıradanlıkların yaşandığı bir hayal dünyasında yaşamıyordur.